Arkadaşlar herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bilin bakalım neredeyim? Belki bu tahtadan anlayanlar <laughs> olacaktır.
MGH Bilişim Şirketi'ndeyiz.
Evet. Aşağıda Ertan Hoca var. Az önce kahvaltı yaptık. Ben de video açılışı yapmak için üste kaçtım. Reyhan da bana eşlik ediyor. Arkanı dön.
Her zaman. Ayıpsın.
<laughs> Birazdan altı da çekeceğim. Çok heyecanlı. Aslında buraya gelene kadar gergin değildim ama böyle ortama girdikten sonra birazcık gerilmeye başladım ama Allah'tan Reyhan var.
Her zaman abla.
<laughs> Reyhan'ın burada olması beni inanılmaz rahatlatıyor. Şimdi aşağı inip orada da bir şeyler çekeceğim. Şu an bu odayı göstermem doğru olur mu acaba?
Bir şey olmaz bence.
Size oda turu yapayım. Burası bizim odamız olacakmış geçici süreliğine. Evet, odanın ayrılmaz parçası Reyhan. Aa, ben görünüyorum kameradan. Göstersene bir de. Tipim şaka mı? Neyse, burası yine bir çalışma alanı. Burada kitaplar var. Fizik, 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 her yer fizik. Aa, burada setler de var.
Hemen.
Ay, netlemedi. Burası bir çalışma alanı. Reyhan'ın bayıldığım kılıfı.
Bir de ağır hocası.
Bana tanıtım yapacak birazdan.
Tabii ki.
Burada yine ıvır zıvırlar var. Yine Reyhan. Burada da benim eşyalarım var. Böyleli. Birazdan aşağıya ineceğiz. Aşağıyı da çekeceğim. Şimdi aşağıya iniyorum.
10 dakika dolmuş ama.
İnsanları habersiz çekeceğim. İzleyin.
Hani bir hocadan ziyade ya da daha böyle arkadaştan ziyade aynen geçtim, yardımcı oluyorum. Güzel oluyor falan böyle.
2, 3. Şu etrafta. Video ama. Güneşe geç. <laughs>
Tekrar ben geldim. Az önce toplantıya geçtik direkt. Konuşmam yarım kaldı. Çok bir şey anlatamadım. Ofis çekecektim. Ofis hala çekeceğim aklımda. Şu an bir toplantıya geçtik. Toplantıda da bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Merak etmeyin. Onları da ekleyeceğim. Genel olarak böyle şu an hani şirketin işleyişi, hani buradaki işler nasıl yürüyor onları görüyoruz ve çok güzel bence. Herkesi yakından tanıma fırsatı buluyoruz. Bu da çok güzel. Yani bir şirket kültürü nasıl olur aslında onu öğreniyoruz. Bu arada sesim çok kötü. Hastayım bir yandan ama bugünü kaçıramazdım. O yüzden geldim. Şimdi moladayız. Hemen size bir durum güncellemesi yapayım dedim. Aşağı ineceğim. Öyle. Çok, çok güzel geçiyor. Yani benim için çok farklı bir deneyim. Hem de çok sevdiğim insanlarla tanışmış oluyorum. O yüzden güzel geçiyor bakalım.
Nasıl başladık, neler yaptık. Çok uzun zamandan beri, en başından beri burada olan Bayağı bir arkadaşımız var. Aslında ekibin içinde de bayağı bir insan, bayağı bir eski aslında. Dolayısıyla yani şirket yeni olduğu için. Eski dediğimde kaç yıl oluyor?
4 yıl.
4 yıl. Yani o kadar. Çok genç bir şeyi var. Geçmişi var. Şöyle bir kısaca şeyden bahsedelim. Böyle bir işte kısa bir tarihimizi anlatalım. Ne yaptık yani bu şirket, sizin bu bildiğiniz, gördüğünüz, içinde olduğunuz yapı nasıl ortaya çıktı? Biraz bunları konuşalım. Ondan sonra hani bu yapının değerleri nedir? Bu yapıyı özel yapan şeyler nedir? Biraz bunlardan bahsedelim. Sonra işte bir organizasyon yapımızı tanıtalım size kısaca. Şirketin nasıl bir işleyiş yapısı var vesaire. Sonrasında da gelecek planlarımız neler? Fırsatlar, önümüzdeki fırsatlar neler? İşte bir 3 yıl içerisinde, 5 yıl içerisinde nasıl bir şey öngörüyoruz? Nasıl bir yerde olmayı istiyoruz? Türkiye'de neler yapabiliriz? Bunları konuşmak. Benim ele alacağım konular bunlar. Kuvveti etkiyle karıştırıyor. Kuvveti bir güçle karıştırıyor. Bu da çok normal. Çünkü günlük hayatta böyle öğreniyor. Kuvvetin çok soyut bir şey olduğunu onun aklına kazıyarak kadar anlatmaya devam ediyorum. Kuvvet senin öyle günlük hayatta görebileceğin, duyabileceğin bir şey değil. Kuvvet çok başka bir şey. Newton'un tanımladığı çok özel bir şeyin adı kuvvet. İşte bunu anlatmak için ondan sonra şu, bunu anlatmak da kolay değil. O zaman tuzağa düşeceği şeyler anlatıyorum. Önce tuzağa düşürüyorum çünkü bana inanmıyor. Yani şey gibi düşünüyor. Ya hoca bir konuya takmış ama ya ne önemi var ki bunun? Ben zaten soruları çözebiliyorum. Fena yani, ya da herkes bu adamdan mı fiziği öğrendi? Yani yapamıyor muyum ben? Ben ama işte bizim sıra sende sorularındaki tuzaklar, bizim konu anlatımının içerisinde yer alan şeyler, testlerde yer alan noktalar. Öğrenci önce hata yapsın. Sonra çıkaralım onu, hatayı anlatalım. Aslında yaptığımız şeyin en kritik yanı bu tecrübe ve bu tecrübenin kurgulanmış hali. Ve katma değer dediğimiz kısım da bu. Yani bir şekliyle bir işi yaparken hayatta şununla karşı karşıya kalıyorsunuz. Biz kaldık. Ya bir şey üretiyoruz ama ya bunun ne özelliği olacak? Yani soru bankası. Soru bankası nedir? İçinde soruların olduğu, belli sayıda bir şeyin olduğu. Hayır, öyle olmamalı, ondan çok var zaten. Ne olursa burada bu şey güçlenmiş olur. Karşı tarafa gittiği kısım öyle olmasını anlayabiliyorum. Karşı taraf şey diyor ki işte mantığıyla anlatıyor. Yani ifade edemiyor aslında tam olan şey.
Yaşadığı tatmini böyle isimlendiriyor.
Ya üniversitede mantığıyla anlatılmayan bir tane ders yok ki. Hani kim tahtaya çıkıyor da işte arkadaşlar F eşittir MA, bunu ezberleyin, bütün sınıf bunu ezberlesin.
<clears throat>
Yani yok böyle bir anlatım, yok böyle bir yabancı kitaplar da böyle değil. Sınav hazırlanırken 4 hata videosunu izleyen, o videoyu izleyen, belki YouTube'da efsanevi bir rakamdır bu bu arada. Her 30 kişiden biri Kanalımızı takibe almış. Her 30 kişiden biri. Videonun 45 bin izlenmesi var. Yaklaşık olarak 1500 şey getirmiş. Abone getirmiş kanala. Neden o videoyu izleyen insanlar altına yorum yazıyor, şey yapıyor? Fark ettikleri şey şu. Tam olarak ben bu dediğinizi tam dediğiniz şekilde yapıyordum. Ne söylüyoruz orada? Diyoruz ki mesela öğrenci kendisini nasıl saklar, nasıl çalışmaz? Ders çalışarak saklar. Çünkü ders çalışmak çok iyi bir saklanma şeklidir. Saklanmak ne orada? Eksiklerinin, zaaflarının olduğu yerleri gizlemek, göstermemeye çalışmak. Kime? En başta kendisine.
Buranın hani organizasyonu, işte düzenlemesi vesaire her şey bende. Temizliğinden tutun hani. Ben çünkü titiz birisiyim bir de.
Çok güzel.
Şurada yine hasarlı kitaplarım var. 11. sınıf kitaplarımızı buraya yerleştirdik ve biliyorsunuz ki kargolama süreci hızlı bir süreç olması gerekiyor. O yüzden benim hazır paketlerim var.
Merve Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Şu kupa bardaklarının satış tarihi belli mi?
Yok.
Hocam link istiyorlar size.
Dediğim gibi hani hızlı bir süreç olması gerekiyor ve günde nereden baksanız hani şu anda hani zayıf bir dönemde mesela 11 tane sipariş var şu anda. Hani ben geri geldiğimde 50 tane 100 tane de set siparişi yaptım. Hatırlıyorum ki şu erken başlangıç seti zamanında günde ben 200'e yakın paket yapıyordum. Satışa hiç katkım olmuyordu.
Hocam bizi o zaman çağırsaydınız.
<laughs> Bu şekilde şimdi kitap yapmaya başlayabiliriz. Çünkü büyük ihtimalle şeyden çıkmadı.
İnşallah düşmez.
Gülsüm. Neyse söylemiyor muyuz?
Görmedim ki.
<laughs> Büyük ihtimalle diğerlerinin faturası daha henüz çıkmadı.
Onlar bizimkiler işte hocam.
Ha öyle mi?
Evet, influencerlarımız.
O zaman biriniz şunu tutun.
Ama bu influencer değil. Kim bu değil? Zeynep ve Nisanur bizimkiler.
Tamam.
Onların hepsi verildi mi?
Hepsi daha sipariş vermedi.
Onlar bu ayrı köşede dursun şimdi de.
Tamam.
Şimdi set almış. Faturada görebiliyorsunuz. 9, 10, 11, 12 set olduğunu anlayabiliyorsunuz. Miktar 1. Şimdi şurada benim patpatlarım var. Büyük patpatın içerisine direkt 12. sınıf kitabını koyuyorum. Hepsi tek bir şekilde giriyor. Bir tane bitirme programı koyuyorum. Normalde ayraçlarımız oluyordu. 3 tane belki biliyorsunuzdur. Stoğumuz bittiği için ben o yüzden çalışma kartını bol bol koyuyorum. Ona da büyük ihtimalle pazartesi gelecek. Daha sonrasında şöyle kapatıyorum. Arkamda hemen. Normalde bunun bir büyük poşetini getirmeleri gerekiyor. Evet.
Klasör yok mu hocam?
Sığmıyor. Ha, klasörlü göndermiyoruz artık.
Hmm.
Neden?
O kampanya bitti. O bir kampanyaydı.
Klasör satın alınabiliyor ama değil mi?
Aynen. Klasör satın alınabiliyor. Hiç görmediniz mi?
Klasör çok güzel ya.
Yok, gördüm gördüm.
Ben benimkini saklıyorum hala.
Faturasını katlıyorum. Faturalı gönderim yapıyoruz. Şu şekilde.
Bitti. Bu. Şöyle arkaya koyalım. Yapmak isteyen var mı?
Deneyeyim hocam.
Zaten basit şey geldi.
Ne gelmiş? Of ya.
Kaç tane?
Bir tane fizik soru bankası.
Evet.
Küçüklerden aldım.
Aynen.
Bitirme programı ekliyor muyuz?
Hayır.
Neyi bitirecek acaba?
Bitirme programı eklemiyorsunuz.
Eklemiyoruz.
<laughs> Bir tane evet ondan bir tane çalışma kartı yeterli bunun için.
AYT hangi renk olacak belli mi?
Bilmiyorum. <laughs> Onu Fatma Hoca'ya sorar.
Allah yapıştı.
Hepsi farklı.
Yardımcı olayım mı?
Sinirli davranabilirsin. Gerçekten.
Hiç zor değil benim için hocam. Ben sinirli biriyim.
<laughs> Bunu demeyecektin sen.
Aa.
Parçalayıp gidiyor yani. Kitap sonra ne hasarlı? Dur.
Kovuyorlar beni buradan.
Ha, şimdi evet.
Faturası.
Onu açtıktan sonra fatura eklersen fatura yapışıyor.
Şöyle koyayım.
İstediğin gibi. İsmi neyse tiklemen gerekiyor şu an. İki tane poşet yapabiliyoruz o yüzden.
Kaç dakika olmuş?
Ben bilmiyorum ama.
O çok sıkıntı olacak. İstersen yardım edeyim. Çünkü açtın ya.
Şimdiden yapıştı.
İlk şeye direkt hiç girmez mi?
Zaten birbirine yapıştı o.
Buyurun.
Kestik kestik.
Ben buraları kırparım arkadaşlar.
Kağıdı koymuyoruz.
Buraları böyle.
<laughs>
Şöyle.
Baştaki kısım sadece.
Tamam.
Sadece Kaan'ı övdüğümüz kısmı koyacağım.
Bunu şey yapın ya. Ucunu koyuyor bir de bitiriyor. Arayı kesin ama. En son yapacak olan kişi olarak bütün tecrübeleri edindim, o yüzden sağlam yapıyorum.
Bakın sildi bile beni.
Rekor bekliyoruz senden.
Hocam bu pat patları kim yaptı ya?
Sert sert.
Pat pat bozuk.
Pat pat bozuk.
YKS fizik bitirme programı almış.
Tamam.
Bir de
Yok hocam.
Kalabalık olduğumuz için daha yavaş
Daha var.
ben böyle bir şey
Evet.
yaptırıyoruz bunu.
bilmiyorum.
<laughs>
Ben böyle bir şey bilmiyorum. Hangisi?
Üniversite koponu 80 çalışma kartını bilmiyorsun.
Üniversite değil mi?
<laughs>
Bana böyle bir şey verilmedi.
Şu arkada hemen mavili.
Ha, ondan.
Bu değil.
Ha, çalışma kartı.
En son sanırım.
Evet.
Evet mavi.
Ay çok heyecanlı. Ben kargomun vlogda hazırlandığını görsem çok mutlu olurdum.
Bir de isimlerini söylüyoruz ya,
İsim söyleseydim.
Evet, keşke söyleseydin.
Gülsüm'ünki buraya koyuyoruz falan diye.
Ve Gülsüm bunu izliyor ha, o benim falan.
Şu Duran Salçın'ın kargosunu yapar
Gülsüm
Gülsüm vlog izlemiyorsan unut
mısın?
Abi.
bizi.
Yapayım mı ben?
Tamam, aynen bu ısı şimdi bununmuş. Hemen yapabilirsiniz.
Onu vereyim.
Benim kargoladığım kişinin ismi neydi? Zeynep'in kargosunu ben kargoladım.
Eminim Türkiye'deki bu kargoyu alacak tek Zeynep senin kargoladığın Zeynep'tir.
Bütün Zeynep'ler üstüne alındı.
Ben hızlandım arkadaşlar.
Merve Hoca neler yapıyor? Hayır.
Böylece canlı desteğin nimetini öğrenmiş olduk.
Grup çalışması diyelim. <laughs> Barkodlar geldi.
Ha gayret keseceğim.
Hadi şey var.
Sen kaldın orada.
Verdin mi?
Orada barkodları ekleyebilirsiniz.
Barış sen de bana.
<laughs> Orada bekliyor.
Az önce bunları biz YKS seti sığdırmadık mı?
Başka koli var mı? Evet.
Bu değildi hocam ya.
Ha, onlar değil, onlar bir küçüğü. Başka koli.
Hocam işte.
Getireceğim
Hakkımı yedim hocam.
Ben dedim.
ben birazdan onu.
Sen dinlemiyorsun ama.
Oldu mu?
Soldakini mi kullansam dedim. Yok dedim. Demin buna satıyorduk biz dedim.
Demin giriyor 2 dakika sonra.
Otomasyon abi bıktı.
Bıkmadım ya. Bu ne kadar zor bir şey olabilir diye düşünüyordum.
Bunların ağızlarını da aynı şekilde
Zormuş.
Her şey matematiğe benzemez.
bantlayabilirsiniz.
Evet.
İçerisindeki büyük patpatlardan şu araları şöyle.
Bu masa muhtemelen tek kişinin çalışması için yapıldı çünkü.
Getir bir tane büyük.
Hocam ben bunu çıkartacağım ya vallahi.
Aynen o.
Yay, kader yoldaşım, doğru yoldasın.
Şöyle.
<laughs> Bu kısım daha eğlenceli.
Şöyle. Aynen.
Evet.
Şöyle Fareninkini koymuyorum artık.
Kargo zarar görecek falan şimdi boşuna kalmasın.
Tamam.
Hiç ettin ya. Koskoca Sivas.
Şu an 3 tane vlog çekiliyor.
Müşterimizin kargosu daha önemli hocam. Daha geniş bir tane seçelim.
Bu ne arkadaşım ya? Tecrübelisi yok muydu bu arkadaş?
Bu arkadaşı alalım.
<laughs> Bu arkadaşı alalım. Kargolarını emin ellere emanet etmek.
Tabii.
Ben ortadayım sadece kenarda.
Aşağıda çok aşağıda kalıyor.
Bir de şeyi de açtım. Bunu direkt story gibi atarız şöyle sana. Kamerası.
3 kamera. Bu benim bile. <laughs>
Dertte hocam.
Tamamdır.
Eline sağlık.
En azından videoda
<laughs> Arkadan.
Aa ama hiç çıkmamış. Neyse gelin. Aynen.
Biz görünüyor muyuz ki? Ay.
Ay çok tatlı.
<laughs>
Yanlış bildiği şeyleri gösteriyorsunuz ya burada. O tahta bu tahta galiba.
Yani öyle mi? Evet.
<laughs> Bunu yanlış biliyorsunuz deyip çektiğiniz.
O şey değil mi? Canlı yayında vardı bir tane.
Evet.
Aynen. O burada.
Çok güzel.
Bak şundan bir tane kendinize alabilirsiniz. Şey bu. Mesela
Çok kaliteli ışığı. Benim evdeki TikTok ışığı geldi şu an gözümün önüne.
Şey, rengini falan ayarlayabiliyorsun.
Ay evet, çok güzelmiş.
Çok güzel hocam. Ah,
Bir de yani mesela bizim şeyde videolarda arka plan şey var ya.
evet.
Ha, arka plan rengi böyle bu şekilde veriyoruz.
Evet. Bayağı profesyonel bir de.
Hocam bizi linkler misiniz?
He?
Linkler misiniz bizi hocam?
Hocam benden kamera alamadım. Her şey, tüm ekipmanlar çok pahalı.
Nasıl miktar mı?
Hocam ürünü <laughs>
Ha.
<laughs> Hocam siz nasıl influencer?
Hocam sizde influencer dili ve edebiyatı yok.
Değişik şey modları var.
Ay, çok güzelmiş hocam. Işığı çok pürüzsüz.
Dur bakayım. Onun şeyi bu işte Reels'lar burada çekiyorum. Kamera orada. Şurada. Mikrofon şurada. Kameraya kadraja girmiyor.
Çok doğal da duruyor hocam ışığı.
Çok iyi gerçekten.
Baya güzelmiş bu.
Çok şey ya, büyük bir yerden geliyor ya.
Evet, evet.
Şundan bir yurda almak lazım.
Şu. Onu bir kapatıversene.
Çok iyiymiş ya.
On off gibi bir şey vardır orada.
Tamam.
Bulabildin mi? Tam böyle yanında çıt diye bir şey.
Ah, basmaya çalışıyorum üzerine.
Heh. Yani işte bizim videolarda arka planı buradan şeyle ayarlıyoruz.
Arka plan o şekilde, buradan da çok iyi, çok mantıklı.
Da işte RGB şey. Şöyle işte.
Çok güzel. Evet, şu an tam YouTube'da gidiyormuş gibi oldum.
<laughs> Çok iyi hocam.
Çek bir tane anlatayım. Dünya neden düzdür?
Hemen.
Evet hocam.
<laughs> Dünya neden düzdür?
Hocam bir de saçınızı bir düzeltin <laughs> şöyle.
Şunu da bak ayarlayayım. Bu burada.
Mikrofon da çok güzel. Ekipman full ya.
Ankara'da üniversite yazacaktık biz.
Değil mi buradan geliyor?
Hocam kullanmamıza izin verir miydiniz?
Neyi?
Bu işte setup'ı.
E tabii canım. Burada olsaydınız kullanın yani şey.
Ben Ankara'ya yatay geçiş
Yani
Hocam zaten
yapacağım.
en azından şu güzel bir şey. Biz de böyle farklı işte arkadaşların ekipmanlarını falan kullandık. Yani mesela atıyorum deniyorsun ya buna ihtiyacım var mı yok mu? Çünkü başta çok ilginç çekiyor. O renkli ışık her işime yarar falan gibi. Sonra bakıyorsun yani tam ihtiyacın olan şey o değil. Başka bir şeye bakıyorsun, ona bakıyorsun, buna bakıyorsun. Mesela hani bu şu tripod mesela biraz şey de bir ürün bu.
denemek lazım.
Pahalı şey de bir ürün. Ve özellikli bir ürün.
Hı hı.
Tripod ama yani tripod der geçersin ama mesela atıyorum şu özelliği var diyelim ki.
Kaç metre ya en açığında? Açıyı da ayarlıyor.
Da açıldığında bayağı yüksek. Mesela atıyorum şöyle öne eğebiliyorsun. İşte bu sıkışık bir alanda denge sağlayabileceği gibi. Atıyorum şöyle bir özelliği var. Şöyle çıkarıp şuraya yatırabiliyorsun. Şunu da eski haline getireyim.
Her açıdan yani, gerçekten her açıdan, her şekilde.
Şöyle. Mesela şu ne işe yarar? Şunu yükselttiğini düşün. Masanın üzerine koyarsın. Şuraya şeyi bağladın sistemi. Yukarıdan o vlog çekimleri falan yapıyorsunuz ya.
Hı hı.
Evet.
Hani onu sağlar. Bunu böyle olduğu gibi şeyden yukarı kaldırırsın. Atıyorum sonra işin bittiğinde de şeyde kaldırırsın.
Hı.
Neredeydi bunun şeyi?
Bayağı fonksiyonlu. Çok iyiymiş ya.
Sıktığın zaman yani böyle bir yapmışlar ki hem şurası şu oynar başlık, hem şu oynayan kısım, hem şu oynayan kısım, üçü birden kilitleniyor.
Ben buna bayıldım hocam. Evet. Mükemmel açıyı buluyorsun çok kolay bir şekilde. Bu en iyisiymiş. Çok kolaylaştırıyor. Buna bayıldım. Bayağı da sağlam hocam.
Ben bunu taktım ama inşallah sağlam olmuştur hocam.
Pembeyi mi seçtin?
Evet.
Ben kırmızı istiyorum.
Ben pembeyle plaket. Ay yüzümü ısıttı bu.
Kız ısıtır tabii.
Şu mesela benim bayıldığım metal,
Sağlam oldu mu bu ya? Ne oldu?
Evet.
kaliteli, tıngır mıngır bir şey değil. Telefonunu koydun, sıkıştırdın, tuttun.
Evet.
Hani sen şey gibi dedin ya, ışık falan filan çok önemli gibi.
Hı hı.
Esas aslında olay, mesela bu çok özel bir lens. Yani şu an 20 bin lira, 25 bin lira falan bu lens.
Hı hı.
Bu lens çok düşük ışıkta bile, şu an burada ışık aslında bayağı zayıf.
Hı hı.
Çok düşük ışıkta bile çok çok net bir şey yapabiliyor.
Kaliteli çekim yapabiliyor.
Vesaire. Şöyle. Bunlar, şu da güzel mesela bayağı. İşte üzerindeki tişörte göre kendimce şey yapıyorum.
Geçiş. Evet. Hocam renk alt tonunuza göre hangisi <laughs> çıkarsa.
Yani çok güzel kombin gerçekten.
Aynen. Böylece dibe batmasını vesaire engellemeye çalışıyor. Şimdi peçeteden sıyırmaya çalışıyor. Hatta burada peçeteden sıyırmaya çalışırken gördüğünüz bir tanesini yanlış.
Merak ediyorum nasıl çıktı.
3, 2, 1.